Arkadaşlar merhaba herkese. Bugün yine bir Asus'un notebook'u var önümüzde. Bu notebook'u şimdi kısaca inceleyeceğiz. Size rehber olması açısından bu videoyu hazırlıyoruz. Herhangi bir sponsorlu işbirliği anlaşmamız yoktur. Tamamen kendi paramızla aldığımız ürünü sizlere rehber olması açısından bu videoyu hazırladık. Şimdi arkadaşlar Asus'un Vivobook serisi, şöyle görmüş olduğunuz gibi ışıkta da gayet şık bir cihaz. E, parlak gri diyebileceğimiz, şöyle hemen yakından göstereyim. Şöyle yani çok şık ve gümüş, gümüş diyebilirim. Gri değil, hatta parlak e, gümüş diyebilirim. Hatta şöyle ışığı da kapattığımızda belki biraz daha net anlayabilirsiniz. E, çok şık ve güzel bir cihaz. Hoşumuza gitti. E, ilk hissiyatımız olumlu. Şimdi ürünün arkadaşlar şöyle baktığımızda yapısı tamamen e, plastik, öyle söyleyeyim. Alüminyum alaşımlı plastik. E, alt tarafı da gri. E, orası da plastik. Yani tamamen plastik, öyle söyleyebilirim. Zaten uygun fiyatlı bir modeli. E, şimdi arkadaşlar tekerle açma performansına bakıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi menteşeleri biraz sert. Tekerle açılmıyor. Baktığımızda şöyle görüyoruz. Şimdi arkadaşlar ürünün giriş çıkış portlarına bakalım. Bir adet kulaklık portumuz bulunuyor. Burada Super Speed hızında Type-C portumuz bulunuyor. İki adet yine Super Speed olduğunu belirtmiş yüksek hızda U S B portumuz bulunuyor. Bir adet H D M I portumuz bulunuyor. Burada şarj edebilmemiz için güç adaptör girişimiz bulunuyor. Şimdi diğer tarafına baktığımızda burada da arkadaşlar bir adet U S B soketimiz bulunuyor. Burada herhangi bir hız belirtilmemiş. Super Speed hızında değil, muhtemelen U S B iki sıfır hızında bu portumuz. E, şimdi detaylı videonun ilerleyen kısımlarında size detaylı özelliklerini de belirteceğim. Burada bir adet e, çalışıp çalışmadığını gösteren L E D'imiz bulunuyor. Burada da adaptörü taktığımızda şarj olup olmadığını belirten L E D'imiz bulunuyor. Şöyle arka tarafına baktığımızda şöyle bir yapısı var. Evet arkadaşlar, ürünün alt tarafına da baktığımızda bu şekilde bir yapısı var. Şurada havalandırma ızgarası, bu tarafı havalandırma ızgarası gibi ama kapalı. Şu kısımları açık. Şurada ürünün tam özelliklerini görebiliyorsunuz. Burada sağında ve solunda hoparlörleri bulunuyor. Şurada kauçuk ayakları bulunuyor. Hemen cihazı açalım.
Cihazımızda Intel'in i beş serisi işlemci bulunuyor. E, ayrıca Intel Iris grafik kartı bulunuyor. Harici ekran kartı bulunmuyor. Şöyle baktığımızda bunun, burada ürünün teknik özelliklerinden e, öne çıkan özellikleri belirtilmiş. Daha iyi yazma deneyimi için Asus ErgoSense klavye olduğu belirtilmiş. Klavyesi de gerçekten şık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi klavyesi de ışıklı. Gri metal, yani öyle söyleyeyim. Karışımı bir yapısı var. E, gümüş. Gerçekten rengi çok hoşumuza gitti. E, anında gizlilik için fiziksel web kamerası kalkanı diyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle kameramızı kapatabileceğimiz, bakın, buton koymuşlar. E, net konuşma için Asus A I gürültü önleyici bulunuyormuş. Düz menteşe, yani şöyle bütünleşik bir menteşe yapısı olduğu belirtilmiş. Ayrıca A B D askeri sınıf dayanıklılık standartlarına göre sıkı bir şekilde test edilmiştir. Yani dayanıklıdır demek istiyor. Hızlı ve kararlı Asus Wi-Fi Master olduğu belirtilmiş. Şimdi arkadaşlar cihazın özelliklerine de bakalım. Hatta cihazın özelliklerine bakmadan önce klavyesinden bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar ürünün klavyesi ışıklı bir yapısı var. Tek renk. E, yeterli seviyede. Ayrıca e, klavye aralıkları şöyle görmüş olduğum yani tuşları da sessiz. Basım hissiyatı gayet yumuşak. E, aralıkları gerçekten iyi klavyenin. Hani burada da belirtmiş olduğu gibi daha iyi yazım deneyimi için ErgoSense klavye olduğu belirtilmiş. Gerçekten hoşumuza gitti klavye hassasiyeti. E, touchpad'ine de baktığımızda e, ortalama bir seviyede touchpad'i bulunuyor. E, böyle çok da büyük değil, çok da ufak değil. Standart seviyelerde. E, şimdi arkadaşlar ürünün hemen teknik özelliklerine de bakalım. Evet arkadaşlar, bu cihazda Intel'in on ikinci nesil Core i beş bin iki yüz otuz beş U serisi işlemcisi bulunuyor. on iki çekirdek yapısı var işlemcinin. on altı gigabayt RAM'imiz bulunuyor. Dediğim gibi dahili Intel e, grafik kartı bulunuyor. E, beş yüz on iki gigabayt da M iki S S D'miz bulunuyor. Şuradan da baktığımızda ürünün özelliklerini görebiliriz. Evet, ürünün detaylı özelliklerine baktığımızda burada Asus'un Vivobook serisi. Her zamanki gibi menteşe yapısından falan bahsedilmiş. Hızlı şarj e, olduğu belirtilmiş. kırk dokuz dakika gibi kısa bir sürede yüzde altmış kadar şarj etme imkanı olduğu belirtilmiş. Ekran teknolojisinden bahsedilmiş. Nano Edge ekran teknolojisi olduğu belirtilmiş. Burada da detaylı teknik özellikleri belirtilmiş. İşlemcisi dediğim gibi i beş bin iki yüz otuz beş U işlemcisi var. bir nokta dört üç gigahertz ile dört nokta dört arası değişiyor.
sekiz gigabayt D D R dört artı sekiz gigabayt D D R dört on altı gigabayt RAM'i olduğu belirtilmiş. Intel Ultra H D grafik. beş yüz on iki gigabayt M iki N V M E P C I Express üç sıfır standardında S S D'si olduğu belirtiliyor. Ekran özellikleri de Full H D bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Sertifikalı parlama yapmayan ekran olduğu belirtilmiş. altmış hertz iki yüz elli nit özelliği. Video kamerası yedi yüz yirmi piksel H D kamera olduğu belirtiliyor. Wi-Fi beş sekiz yüz iki on bir A C standartında çift band artı Bluetooth beş bir kablosuz kart olduğu belirtilmiş. E, giriş çıkış portlarını da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Sonic Master dahili hoparlörü olduğu belirtiliyor. kırk beş watt gücünde A C adaptörü olduğu belirtilmiş. on dokuz watt'a iki nokta otuz yedi, toplamda kırk beş. Bunları birbirine çarptığınızda zaten kırk beş sayısını elde ediyoruz. E, bir nokta yedi kilo. Cool Silver rengi de. Teknik özellikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen size şöyle adaptörünü de göstereyim. Adaptörü de şöyle ufak. Taşıması kolay bir adaptör. Burada da teknik özellikleri yazıyor zaten adaptörün. Şöyle görüyorsunuz yakından. Dediği gibi kırk beş watt on dokuz watt'a iki nokta otuz yedi amper olduğu belirtilmiş. Evet arkadaşlar, şimdi Crystal Diskmark testi ile okuma yazma değerlerine bakalım. Evet arkadaşlar, ekranda okuma yazma değerleri sonuçlandı. Okuma yazma değerleri bu şekilde. Gayet yeterli seviyede görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar Geekbench testi yapalım. Evet arkadaşlar, G P U testimizi başlattık. Çeşitli performans testleri deneyerek bize sonuç verecek. Buradan da cihazımızın hızını ve sıcaklık değerlerini görebiliyoruz. Ekranda da şurada görmüş olduğunuz gibi hangi testleri yaptığını bize gösteriyor. Şu anda fanı çalışıyor. Bakın. Çok fazla fan sesi yapmıyor. Buradan da değerlerimizi görebiliyoruz. altmış derece ekran kartı sıcaklığımız. C P U'da yetmiş iki derece şu anda. Burada hızları görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, testimiz sonuçlandı. Almış olduğumuz skor burada. Ekranda görmüş olduğunuz gibi. Buradan, e, sonuçlara bakarak karşılaştırmalara siz de ona göre alacağınız bilgisayara karar verebilirsiniz. Burada yapmış olduğu testleri gösteriyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de C P U testi yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, testimiz bitmek üzere. Şu anda elimizi tuttuğumuzda herhangi bir makinede sıcaklık yok. Gayet serin çalışıyor. Şöyle elimizi tuttuğumuzda çok fazla bir ısı yok. Şu tarafında biraz ısı var ama normal yani bu kadar ısınması. Serin diyebilirim. Evet, testimiz sonuçlandı. Aldığımız skor bu şekilde arkadaşlar. Buradan videoyu durdurarak bakıp karşılaştırma yapabilirsiniz. Touchpad'i de şöyle görmüş olduğunuz gibi iki parmakla yukarı aşağı vesaire yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, C P U testimiz de bu şekildeydi. Şimdi Furmark testi yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Furmark testimizi de başlatalım. Şu anda fan sesini duyabiliyor musunuz? Herhangi bir ısınma söz konusu değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Furmark testimiz de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, genel olarak toparlayacak olursak e, cihazımızı gerçekten e, görüntü açısından ve teknolojisi açısından e, beğendik. E, özellikle görüntüsü ve şekli şemali hoşumuza gitti. E, klavyenin yapısı olsun, e, işte metalik rengi olsun, gümüş rengi daha doğrusu. Gerçekten hoş ve şık bir cihaz. Performans açısından da e, iyi denebilir. Yani günlük işler, rutin işlerinizi yapabilirsiniz. Yani oyunlar da belki oynarsınız ama ultra performanslı olarak oynayamazsınız. Düşük çözünürlükle vesaire oynatacaktır. E, bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Asus Vivobook serisini sizlerle beraber inceledik. Teknik özelliklerine baktık. Çeşitli testler uyguladık. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tip videoların gelmesi için bizlere destek olun. Beğenin, yorum yapın. Bizler de buna bakarak geri dönüşlerde daha çok video çekmeye ihtiyacı duyalım ve sizlere yardımcı olmaya çalışalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.